Evet. İşte geldi. O beklediğimiz an, o kaderimizi belirlediğimiz an. Artık zamanı geldi. Seninle çok fazla anı biriktirdik. Çok fazla konuştuk, çok fazla dinledik. Çok şey hissettik. Artık hazırsın. Artık kazanmaya hazırsın. Şunu sakın unutma. Bu bir son değil, bu bir başlangıç. Bu yeni bir hayata açılan kapı. Hedefin ne olursa olsun onun için aylarca, hatta yıllarca savaştın. Ve onu elde etme zamanın geldi. Bizi gururlandır. O sınava gir ve içinden geç. Sana yapamazsın diyenlere inat. Seni küçük görenlere inat. Başkalarıyla kıyaslayanlara inat. Ve inan bana, bunu yapabilecek tüm güç sende var. Evet, tereddüt etme. Heyecanını anlıyorum ama sakın gergin hissetme. Oraya gidip hakkın olanı al ve gel. Aileni gururlandır. Bizi gururlandır. Ben seni çok önemsiyorum. Sen beni bu zamana kadar hiç yalnız bırakmadın. Ben de seni bırakmıyorum. Bunu beraber yapacağız. Derin bir nefes alıp o kapıdan gireceğiz. Ve her şıkta hedefimize bir adım daha yaklaşacağız. Bunu beraber yapacağız. Ben hep orada olacağım. Olmadığını düşündüğün anda aklına şunu getir. Doğan bizim için çok şey yaptı. Onun için savaşacağım, onun için yapacağım. Kazanacağım. Bittiğinde yine seni burada bekleyeceğim. Sevincini beraber paylaşacağız. Bizi gururlandır şampiyon. Bizi gururlandır. Seslendiren Doğan AKKÖK.